Kediler neden tıraş edilir? Normalde kedilerin tıraş edilmesi taraftar değiliz. Çünkü kediler tıraş edildiğinde strese girer ve bağışıklığı baskılanabilir. Ya da tıraştan sonra bazı deri problemleri ortaya çıkabilir. Örneğin mantar enfeksiyonu veya tıraş alerjisi gibi deri problemleri ortaya çıkabilmektedir. Fakat bazı elzem durumlarda kedilerin tıraş edilmesi gerekebilmektedir. Bunlar uzun tüylü kedilerde taranmadığı takdirde tüylerde kıtıklaşma veya keçeleşme meydana gelir. Bu keçeler deriye zarar vermekte ve egzamalara sebep olmaktadır. Bu sebepten dolayı tıraş edilmesi gerekebilir. Havaların ısındığı dönemlerde kedimizi sıcaklık stresinden kurtarmak için tüylerinden uzaklaştırılması gerekir. Biz genelde yılda en fazla 2 defa tıraşına uygun görürüz. Ama ideali bir defa tıraşı yeterli gelmektedir. Bazı durumlarda kedilerde deri yaraları oluşmaktadır. Bu sebepten dolayı da deri yaralarında tüylerin uzaklaştırılması gerekebilir ve bundan dolayı da tıraş gerekmektedir. Dönemsel olarak aşırı tüy döken kedilerde çevresine fazla tüy bırakır. Kediler kendilerini temizlemek için sürekli yalar ve yalarken de tüylerini yutarlar. Bu da bazen dışkıyla bazen kusmayla dışarı atılabilir. Fakat atılamadığı takdirde mide ve bağırsakta biriken tüyler tıkanıklığa sebep olmaktadır. Bundan korunmak açısından da kedimizin tıraşına uygun görmekteyiz. Kedilerin tıraş edilmesinde özellikle sakin kedileri tıraşına uygun görmekteyiz. Çünkü agresif ve hırçın kedilerde, stresli kedilerde tıraş yapılmasını önermemekteyiz. Çünkü tıraş edilen agresif kedilerde strese girip bağışıklığı baskılanabilmektedir. Tıraş edilmesi gereken kedilerde durumuna göre sakinleştirici verilip veya verilmeden tıraş edilmesi uygun görülür. Sakinleştirici verilerek tıraş edilen kedilerde sağlık durumunun yerinde olması gerekir ve bu şekilde sakinleştirici verilip tıraş edilmesi uygun görülür. Tüy döken kedilerde özellikle gıdasını kontrol edilmesi gerekir. Çünkü tüy döküntülerinin ana sebebi beslenme ile alakalı olabilir veya mide bağırsak florasının düzgün olmamasıyla alakalı olabilir ya da stres kaynaklı tüy döküntüleri görülebilmektedir. Tıraş etmeden öncesinde mutlaka bu faktörleri göz önünde bulundurup öncelikle bu problemi ortadan kaldırılması gerekir ve tüy döküntüsünün azaltılıp eğer hala tüy döküntüsü varsa bu şekilde tıraş yöntemi denenebilir.